Selamun aleyküm arkadaşlar. Kimse başlatmayacak. Niye başlatmıyorsun abla videonu?
Duyma haberim yok. <laughs> Olsun başla.
Ben de diyorum Rahime beni niye tutuyor?
Efe'yle uğraşıyorum ya.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı günleriniz olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Ben başkasının kanalında çok konuşuyorum ya. O zaman sanki İlkay çenesi hiç durmuyor
Olsun konuşmuş.
Olsun can bilsinler.
diyorlar. Ben kimin kanalını bulursam saydırıyorum arkadaşlar. Konuşuyorum yani güzel güzel. Uzun uzun konuşuyorum ya, sevmiyorlar da öyle.
Neydi şey yapalım?
O yüzden açılışı sen yap dedim. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Yemek videosunu benim kanalıma çektik. Çay videosunu da ablamın kanalına böyle çerezdir. Ondan sonra Murat yine çay başında.
Ya orada da gofret var, şey var.
Şöyle şu.
Nereye koydum o poşeti?
Hangisini yiyecek kızım?
Şu mu ki abla? Pembe.
Olabilir.
He he, onun içinde. Bu tarafı şey yapma da benim gibi.
Ha, tatlılarımız var. Ondan sonra çayımız demleyecek inşallah Murat.
Çayımız var.
Semaver'de demliyorsun değil mi Murat?
Evet.
Her şeyimiz var.
Orada ne kaynıyor?
Ama çay suyu.
Ha. İyi. İnsanlar yer bulamıyor arkadaşlar. O kadar dolu ki.
Bu pazar olduğundan aşırı kalabalık var.
Siz kalkıyor musunuz diyorlar. Yok dedik kalkmıyoruz. Keşke şunu da serseydik altımıza. Onu niye sermedik?
Kalabalık değilik diye.
He.
Ne olacak sanki?
Sığ yok zaten.
Bak teyze de bizim gibi yastığına gelmiş.
Çocuğu olan yastığına gelir.
Daha yarısı da yeni geliyor. Onlar işi gücü yoktur. Biraz geç gideceklerdir.
Hı.
Ne oldu? Ne oldu?
Murat. Soğuk su nerede ki? Bir soğuk su katsanız.
Aç dedi.
Babası yanında mı?
Ne istedin yavrum?
Yok orada o var.
Sana zahmet bir versene. Hiç mi buzlu su vardı?
Bilmiyorum valla.
Ha şu Rahime'nin arkasında herhalde buzlu su. Ha Rahime şunu göster.
Oo, en sevdiğim şey gelmiş.
Ha, Esra Murat'ın en sevdiği o.
Her şeyden var vallahi.
Ne, gofret mi? Yo baba şey.
Yok.
Anladım.
Bandırma.
Bandırma susamlı.
Bandırmam kaymak.
Abo ne zamandan beri yemiyordum.
Tamam bana bir soğuk su kataş kuzum.
Afiyet bal şeker olsun.
Alıp getirme belki diye bak Rukiye. Aman direkt bunu.
Türkiye'ye takılsak her gün pikniğe geliriz.
Takılma hayatınızı yaşayın.
Ha ondan kat teyzem.
Hamama gideriz, pikniğe geliriz.
Pazara gidersiniz.
Ama Rukiye'ye takılmasa pazara gideriz, her yere gideriz.
Akşam Murat şu koli şişesini bulmuş gibi hikayeyi bardakları sen götür diyor. Lan buldum geldim diyor iş yerinde.
Hı.
Koydum ben de.
İyi etmişsiniz ha.
İyi yapmış.
Kırılmasın bardaklar.
Al ye.
Biz geçen büyük su bardağı gittik, o bile kırılmış sallanacağım diye.
Al yerine giderken koyardık ya.
Sallanacağım değil mi? Babam aldığı yere vurdu onu.
Nasıl iyi olacak?
Değil mi?
Evet.
Olsun bak.
Ay havam su gibi aziz ol. Bir daha kat kuzum.
Soğuk iyi gidiyor. Ben sabahla koydum.
Soğuk ya he.
O dünden kalmış herhalde.
Bir de bana bak.
Sabah da yine de soğuk suları doldurdum koydum.
Çok güzel.
Şurada.
Allah çok güzel bir günümüz geçti. Hala da geçiyor.
Ay.
Allah'ım hep böyle, hep böyle gidersin
Ha Leyla yemeyeceklerse açma kuzum, niye açıyorsun?
Paketler
Allah hiç kimsenin ağzının
inşallah.
de zaten teyze.
tadını bozmasın inşallah.
He yemezlerse açma. Her birini kim yiyecek?
Oraya koyayım bir tane.
Ekmek atıştırdık arkadaşlar. Her şeyden bol bol attı ya, iyi oldu.
Bunlar gibi ben de baktım.
Başım döndü.
Türkiye'nin yine biz yedik sanki.
Soğuk su içtim.
Ben yiyemiyorum ki az
Ha, ondan mı?
Beynime vurdu vallahi.
yiyorum. Az yiyorum daha da rahatsız oluyorum vallahi.
Niye ki hikaye?
Hiç düzenim yok.
Birden içtim ya soğuk suyu. Baksana bekletiyorum.
Dört oldu.
Soğuk.
Düzen gitti o da beynine vurdu.
Ne kızım öyle onu kızım.
Beynime vurdu.
Teyze o suyu ver de ben bunu haşlayayım.
Yo ben içeceğim.
Yok yanındaki suyu bana ver, bunun içine haşla.
Ya ben içeceğim diyor da. Bak nasıl güzel minderleriyle şilleriyle gelmişler.
Ha şunu dur annem ben veririm.
Al öyle şimdi.
Ah, bu da taze su.
Vallahi bunlar yatacaklar minderlerine ne?
Keyif yapacaklar. Keyif yapacaklar.
Ah vallahi. He he iyi olur.
Aynen.
Bizim de ineğimiz var. İyice sonra gideceğiz.
Türkçe pek de sonra değil.
Allah.
Tek bir inek gayrı.
Bugün ineğin sütünü başkasına verin.
İlker götürsün. Oturun.
Niye götürmez?
He.
Böyle git sahi. Sadece tek bir inek gayrı sütçüye yani ille sütçüye yetiştirelim yetiştirmeyelim diye çabalama yok.
Yok canım.
Allah aşkına.
Kahve isteyen kahve isteyen. Kahvelerimiz de var. Çay isteyen çay isteyen.
Ne ararsan var.
Semaver çay güzel oluyor. Bir içelim şöyle.
Yine kınarlar gidiyor ama çitli var diye.
Demli demli.
Ben çitli
Yo ses çıkmıyor ki anne.
Çitmiyor, şarkı çitlemiyor bir şey olmaz.
Gel.
Hele tek o hal işte halledemir lefi.
Hiçbir şey olmaz.
Muzlu halleymiş bu da mesela.
Nasıl güzelmiş değil mi İlker?
Murat nereye gitti? Yüzünü yıkamaya mı gitti?
Herhalde.
Babam bunu yeni almış.
Çok güzelmiş.
Muzluymuş. Her şeyi yapıyorlar. Efe de müzik aç diye çabalıyor burada. Kolumu sündürüyor yine.
Efe yine karnını iyi doyurdun mu abla? İyi.
Bu beni görmüyor.
He. <laughs> Göbüşlü.
Rahmemin ellerine sağlık. Köftesini bayağı yedi. Ben de niye çok var.
Göbüşlü. Mendili. Bak şurada baba onu bir peçeteyi verle bize. Al bakayım.
2-3 kere mangala geldik.
Ben uzun zamandır gelmiyorum ya.
Bugün kusursuz yaptık. Vallahi çok güzel oldu.
Evet.
Uzun zamandır gelmiyordum arkadaşlar. Bana da çok iyi geldi.
İlkay bu da çok iyi oldu bu pinkinin fikri.
Mehmet bizim şansımızdan.
En son kolum kırıldığında geldik hep beraber mangala.
Oldu. He.
Nerede kırıldı?
Gülayca. Balıklı Göl'de.
Ha he. En son o zaman gittiydik. O zaman da Murat yoktu.
Hayır yoktu.
Hey.
Şimdi de Ardam yok da olsun.
Başladı.
Ardam çalışıyor.
İneği yoksa var.
Güzel oldu. Ellerinize sağlık.
İnek yoksa var yani. Ne?
Doğrusu.
Kesemize bereket.
Ne diyor?
İnşallah yine yaparız böyle. Dek getiririz.
İneğe gitmesine defe var diyor da. O müziğin sesini aç diyor.
Efe köpeklere bak hele teyzem.
O zaman çaylarımızı doldurunca içerken görüşelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kurban oldum.
Tatlımız da hazır. Şöyle tatlımızı da açıyoruz.
Bacım ellerine sağlık.
Güzelce jiletin kağıdına sardım.
Efendim?
Enişte bunu bitireceğim.
Ellerine sağlık İlkay.
Aba.
Tamam mı?
Şimdi.
<laughs> Bitirip gideceğim.
Ha baba o ne?
Hemen biter mi?
Çay bana dikkat edin.
Murat da çay döküyor zannettim arkadaşlar. Şöyle açılışını bir yapalım. Babamlara şeyin üstüne koyacağım.
Aha oturuyor oturuyor işte oturuyor.
Onlara 4 dilim 5 dilim koysalar anca
Seni
Oğlum bir
He onlar yok ha.
yeter.
yesinler.
Bir daha koy bir daha.
Seni gibi oldu anne.
Şeyler nereye gitti?
Bacım ona bir daha koy.
Hah, getir koy.
Dur, iki o yesin.
Hey, bir yesinler bacım.
Daha var.
Bak anneanne diyor
Bir daha mı diyor
Ver
yetmez ona.
diyor.
ver.
Ya yeter Allah'ını seversen yeter ya yeter ya.
Daha var Hamza abi.
Teyze ben bitiririm bu tatlıyı, tasalanma sen.
Yok canım biter zaten. Al bunu da babama ver.
Ya kore götürüyor.
Daha
Nasıl kibarlık yapıyor ya yazık.
Helal olsun.
Şunu aç hikayeyi.
O bir tane zaten değil mi?
Hı.
ileride
Ha, iki taneymiş.
İki gibi.
biz açtık.
Al. Buyurun işte.
Bir şey olmaz be.
Kore götürdüm helal olsun.
Tamam.
Bir şey değil. Dur sonra koyarım.
Adamı bağırdım yok.
Tamam götürün işte.
Şu oturanlar ya.
Yüksel baba.
Anneanne oynuyor.
Bak bak.
Kızlar herkes yiyor mu tatlısını?
Daha işte karşımızda, bizim karşımızda.
Efendim anne.
Sandalyenin üstünde oturuyor.
Çay döküyor mu? Çay oturmuş.
Şöyle tatlılarımız çok güzel olmuş arkadaşlar.
İleride biz.
Gösteriyorum Rahim'e.
Yo.
Abla.
Al anne bunu da sen ye. Sen
Arkada ben de varım.
Yani
Bana koyma bacım.
sonra mı yiyeceksin?
çay içmeyelim mi?
Çayı da üstüne içeriz.
Çay hazır ha anne. Çay oturmuş.
Hadi bakalım.
Bunun üstüne bir şey ne düşün. Kızlar yiyorsanız tabaklarınızı verin.
Yüksel ben gül çeken anne.
Sonra.
Sonra ağzını kapatacağım çünkü.
Ben yiyorum.
Tabaklarınıza koyun yiyin öyle daha güzel.
Ben yiyorum.
Tamam o zaman tabaklara
Zahmet olur.
Hep yiyorlarmış tabak o zaman.
koyayım herkese. Ver havam. Herkese koyayım o zaman ben.
Ben yiyeyim Rukiye'me doldur.
Ben de
Yok
Yok ben
yemeyeceğim.
kapatmıyorum.
yemeyeceğim anne. Tabak çok.
Herkese koyuyorum.
Tabak ben yemeyeceğim.
Ben yemiyorum teyze.
Niye kız?
Tamam.
Çünkü canım istemiyor bilmiyorum.
Bir dilim koy da teyze sonra yiyelim ikinci dilimlerimizi.
Evet teyze. Alın.
İkinci dilimden sonra yiyeceklermiş bari.
Aynen. Bu tatlı bir dilimine kestirmiyor bacı. Yani tatlıyı seven 2-3 dilim yer.
Midemiz var. Senin gibi eğlence neyim mi ki anne?
Al Muratçığım.
Abi bir daha koy.
Babamla Hamza'nın önüne koysam bir tepsiyi vallahi bir oturmada ikisi yer.
Ya babam iki dilimi bitirdi bile.
Ayıp ayıp.
Yavaş.
Bizim gibi adam değil mi?
Anne çatal varsa verir misin?
Çatallar havada.
Havacığım bir ver kızım.
Abla bir dilim Efe'ye yedirtir.
Yok bacım. Ha Efe yiyebilir de ben yemeyeceğim.
He. Leyla Efe'ye ver.
Şaşa.
Allah Rahime ile bana da koyun tamam.
Lazım şey olmuş.
Şey masanın üstündeydi ya. Ondan sıcaktır.
Efe de yiyor.
Ulan.
Hı. Beğenmedin mi?
Abla.
Üstüne bir kız bir daha beğenmemiş.
Beğenmedin işte. Şöyle al şunu.
Giriyorlar gene.
Verin işte. Arkadaşlar eniştem beğenmedim diyor ama tabak gitmiş yani.
Tabağı yıkamış vallahi.
Çok kore götür.
İki tane mi koyayım?
Usta deyip bakma la.
Allah. Bana bir
Bunu onun tabağına mı koyacağım? Sen bunu ben bir tane ayrı korum. Tamam.
Babam da beğenmemiş arkadaşlar.
Şurada hasta insanlar varmış arkadaşlar.
Ellerinize sağlık kızım. Çok güzel olmuş.
Bunu da ona koyuyoruz.
Şey bak valla.
Eniştem götürsün.
Özel insanlar.
Ama şimdi orada bir sürü insan var işte. Hangi birine?
Yok o iki kişi, iki kişiler iki.
Öyle mi?
Hı. Bir karıyla bir koca oturuyor.
Ha.
Hani?
Şöyle iki tanesini de onlara o zaman veriyoruz.
Yok kız burada bir sürüler.
Ha oturuyor şurada şurada.
Tamam iki kişiler.
Tamam. Sen ver gel al bunu.
Yok kız bir sürüler orada.
Tamam iki götürdüm.
Hava içine de iki
Tamam ya. Tepsi götürecek değilsin.
Ben götürmem teyze.
tane çatal koy teyze. He?
Yok Hamza
Ben götürmem.
Yok baban götürecek.
kendi götür.
Çatallarını koy.
Babam ölsün.
Alın işte. Bu da onların hakkıymış. Tamam.
Eline sağlık.
İki tane mi koyayım, bir tane mi?
<laughs> Yok, iki tane iki tane diyor.
O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşürüz.
Şöyle babama iki dilim daha yiyor arkadaşlar.
Kurbana hazırlanıyor.
<laughs> Estağfurullah.
Be estağfurullah be.
Şu kimin, Murat'ın mı?
Elime eline sağlık.
Ellerine kollarına sağlık vallahi, her şey çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Anne şu çekirdekten yesin.
Hani bize tatlı yapacağını hiç gelmedim.
Geleceğim de aldınız mı malzemeleri?
Anne.
Gelsin arkadaşlar.
Hoş geldin, sefa geldim. Arkadaşlar eniştemgil herhalde fasulyeyi benim için ekmişler.
<laughs> Esra.
Geçenlerde iki poşet topladım. Yani şey, dolaba atmak için efendim. He annem iyi.
İyi iyi.
Şimdi de yemiyorlarmış.
Bizim evde yiyen yok bacım, yok yiyen.
İsraf olacak ilk ay girin de toplayın diyor. Biz de Murat'la daldık arkadaşlar. Nasıl güzel fasulyeleri var.
Kartlaşır ki sonra.
He.
15-20 güne kadar kartlaşır.
Arkamda da iyi topla Murat.
Vallahi ama küçük onlar.
Olsun bir şey olmaz, taze olur onlar, al.
Küçük büyükleri var.
Yerdeli ha öyle yerlerdeler al.
Bak hele yere nereden yapışmış.
Vallahi gezdik tozduk arkadaşlar. Annem bile eve bıraktık. İnek sayacaklarmış. Neyse.
Taze taze nasıl güzel.
Topla bacım.
Enişte bizim için mi ektin?
He.
Patates de şeye bak.
İlkaş, çitlerini unutma.
E açıkta çıtlık toplayın.
Bıçak getir de İlkay'a bir haşlayayım da paket yok şurada.
Ne?
Patates.
Yo yo.
Pembe patates.
Yo istemem. Ben patates yemem.
Bir daha geldiğimizde.
Patates dün pazar şeyden dola aldım da öyle bir tutam da çıtlık alırım.
O çıktığı sağ bıraktı zaten.
He, eniştem şey diyormuşmuş. Hep göstersene şunlar israf. Pişmiş, oraya atmış.
Pişti tazelesin diye oraya attı. Ben de pişmedim.
Ablam da pişme de ilk ay götürsün demiş.
İlk ay severdim.
Murat poşete atıver şunları.
İlk ay çıklık sevdiğini biliyorum. Karı koca başladılar.
Ben yeşil fasulyeyi çok severim. Bol domatesli, zeytinyağlı yaparım arkadaşlar.
Ha, he.
Nasıl güzel olur.
Bizimkiler yemiyor ya.
Bunlar ağzının tadını bilmiyor gerçekten.
Ben yerim de bunlar yemez.
Ben yerim, ben de yerim. Ben de çok severim ama yemek pişirdik mi illaki kızlar yemiyor. Halbuki en vitaminli yemekler.
Aynen katılıyorum.
Şunlar da sarı sarı.
He, üç çeşitli.
He.
Mor da var da mor çıkmamış herhalde. Sarıydı, beyazıydı, yo yeşili de bir de mor vardı. Yine otçu da başladı burada. Fırsattan istifade.
Gerçekten günümüz o kadar güzel geçti ki.
Abo.
Esnaf ilk defa bu kadar huzurlu, huzurlu bir gün geçirdim.
Ben uzun zamandır böyle, evet uzun zamandır böyle piknik yapmamıştım.
Esra mı diyorsun?
Vallahi enişte çok güzel oldu ya.
Ben yeme.
İlkay bacım bir tatlı yapmış. Vallahi koca tabağın dolusuydu.
Ben sevmedim.
Hiç sevmedim maşallah.
Beşi mi yedim, altı mı yedim ben de bilmiyorum.
Dilimleri sayısız oldu.
Zaten en çok babamın eniştem için yaptım. Bunlar çok seviyorlar arkadaşlar o tatlıyı.
Allah razı olsun senden vallahi.
Murat yaprağını koparma bir daha olur daha.
Nasıl koparım?
Ben de bazen koparıyorum da. Buradan bana iki şey daha çıkar dolaplık.
Çıkar. İki pişirimlik daha çıkar.
He.
Bazısı olmuş mahalle ki.
Ablamla yer 15 güne kadar gidiyorlar. Bunlar yarın hep israf olacak. Ha, ben de kopardım vallahi.
Ne olacak ki gelecek toplayacaksın hani.
Ya.
Lafa bak.
Yani şey işte toplanmasa israf olacak diyorum.
Ha.
Şey yapmışlar da buradan bir açıklama getirelim. Hani gitmeyecek diyordunuz ya, oyun mu yapıyorsunuz diye. Oyundan alakası yok. Gidecek, Efe'nin kağıtlarını alacak izin verirlerse. Bir hafta 10 günün içinde geri dönüş yapacak. Değil mi Hamzacığım?
Siz değil mi? Siz değil mi? Ben değil yani. Siz.
Vallahi o da senin kararına kalmış bir şey. Nasıl yapacaksın Hamza? Anlat bakalım bir.
Neyi anlatayım kuzum? Götürüyorum sizi az edip geliyorum <laughs> bir şey.
Gelmeyeceksin enişte sen.
Allah'ın izniyle gidiyoruz. Kağıtlarımızı, küreklerimizi orada yapıyor. Ondan sonra çıkıp geliyor.
Allah izin verirse.
Her haftada da bu boy gösterecek.
Ben pazartesi, salı günü, çarşamba günü Efe'nin okulu var. Oradan bir kağıt alacağım. Efe okula başladı, burada gidiyor diye.
Ha, ha.
Tarlan nereye kız olmuş onlar.
Onlar şey,
Onlar sarı.
Ana.
onların şeysi sarı.
Sen onları kart mı belliyorsun?
Cinsi sarı.
Kart değil onlar.
Murat kartlaştı zannetti herhalde.
Ha, ben burada almadım. Ha bunlar olmuş ama ha.
Al al.
Şu kısım şunlar olmuş.
Ha onlar kurumuş.
Onlar değil canım. Onlar taze.
Kurumuşlar değil mi? Bazıları beyaz cins, bazıları 2-3 cins.
Onun cinsi öyle Murat. Bak hele nasıl güzel. Cinsleri öyle.
İlkay musakka ne pişirirsen yeşil fasulye şey götür domates.
Yok ben sevmem onu.
Onu da eniştem pek sever. Onu yer biçim de bir yesin. Acı biber alın oradan.
Zaten bugün acı biberlerim bizim mahvetti.
Börtledi vallahi. Ben bir, şuradan biber aldım arkadaşlar. Salataya kattılar. Ben bir ısırdım ağlayacaktım.
Bak hele Murat bunların cinsi hep sarı.
Gerçek ektik. Bir tane bile pişirip de yemedik ha vallahi.
Bize nasipmiş.
Nasip kısmet ilk aymış. Buradan da işi yapacağınız, eleştiri yapacağınız ama hiç kimse karışamaz. O benim bacım. İstersen tarlamı hep götürür, istersen evimi götürür. Eleştiri yapmanıza hiç gerek yok yani.
İlk yine diyecekler ki beleş ciddi.
Desinler. Bacısının evi. Bacısı izin verdikten sonra
Bak. O kalsın. Eniştem görme.
<laughs> eniştem görmesin diyor. Şeftali de götür İlkay.
Bize ilk hakkımızı.
Yedik hakkımızı.
Yok canım, hakkınız olup da olmayıp da daha eğiliyor, dalı hafifletin.
Tadımlık.
Olsun. Fazla kaldı mı zaten şey yapıyor İlkay.
Bu domates niye böyle oldu ya?
O hastalandı ora.
Vallahi mı?
Vallahi orada hastalık var.
Şurada değil mi? Şurada komple. Şunu mu diyorum?
Hayır o hasta.
Bu böyle kuzum, bu böyle.
Yo öyle değil, hasta o.
Bu böyle.
Vallahi hasta. Pörüştü bir yapraklarını.
Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor.
Yapraklar pörüştü görmüyor musun?
Ya ağlıyor be.
Maşallah Allah'ım bir kara patlıcan verdi arkadaşlar vallahi. Dolup dökülüyor böyle. Bugün bir şey ettik yine, közlemesini yaptık. Kapış kapış yediler. Seviyorsunuz değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Vallahi ben de hiçbir şey yemedim ama yine de istifade ettim arkadaşlar.
Neyse, ben suyu bırakmıyorum yavaş yavaş.
Şöyle biberlerimizi de görüyorsunuz. Ben şu ziraattan aldıklarımdan götürdüm, yemediler vallahi. O kadar çok deli acıymış.
Eksik bakarsan her şey oluyor arkadaşlar. Salçalık biberlerimi ne görüyorsunuz? Şöyle. Şöyle biberlerimi görüyorsunuz. Ben gidip gelende annem gibi sulayacaklar bir iki hafta. İnşallah Efe'nin kağıtları, kürekleri çabuk olursa bir iki hafta bile beklemeyecek. İta pırasanı yemen bacı.
Yok bacı inmiyor ki.
Evet arkadaşlar, akşam pazarından alışverişimizi yaptık. <laughs>
Evet. Şu salatalık da nasıl büyümüş ya.
Şey değil ama çekirdekli değil. Toplandım ama toplamadılar.
Yemiyoruz yemiyoruz bacı.
Ve 5-6 şeftali aldılar. 5-6 salatalık.
Fasulyeyi de kış için aldım ben.
Fasulye, biber.
5-10 tane de biber aldım.
Bir tane yiyeceği kadar topladılar. Afiyet bal şeker olsun inşallah.
Kesenize bereket. Allah daha çok versin. Ben de şeftali yiyorum arkadaşlar. Şeftali o kadar güzel ki anlatamam.
Şekeri bambaşka.
Evet.
İlaçlı olmadığında güzel.
Aynen.
Hamza da yine bahçe sulamaya girişti. Murat da bacananın yanına bakmaya gidiyor. Başım döndü. O zaman videomuzun devamında görüşelim.